Merhaba arkadaşlar, ben Nedim Yıldız, kanalıma hoş geldiniz. İncir bahçemize geldik bugün. Gübre çalışması yaptık burada. Ee, bu bahçe organik olarak çalışma yaptığımız bahçe değil. Zaten geçen sene geçti bize. Daha organiğe falan e, başvurulmadı. Ve nasıl anlatayım? Çok zayıf, bakımsız bir, bizim elimize bakımsız şekilde geçti. Ve gübre çalışması yapıyoruz. on beş on beş, üç on beş artı çinkolu üç on beş kullanıyoruz ve artı olarak da potasyum, saf e, potasyum sülfat kullanıyoruz incir bahçemize. Ha, bu ha, zeytinler başında duruyor. Kimin? Komşumuzun daha zeytinler başında duruyor saat. Gerçi daha Ocak ayında, daha geç değil de. Şöyle döndüreyim. Çocuklar romorka odun dolduruyor. Biz bu şekilde daha bizim ağacı değil. Şimdi bizim ağaçlara geçtik. Gübre uygulamalarını yaptık. Normalde hayvan gübresi, koyun gübresi de uyguladık burada. Geçenlerde tabii üstünü sürüm yapamadık. E, ve bu şekilde de on beş on beş, çinkolu on beş on beş ve potasyum sülfat çalışması yaptık. Yani ağaçta çok böyle bakımsız, küçük, sürgün de az. Şu uç sürgün de az. Uç sürgün de bayağı bir azdı. Hatta kanlı basırı hastalığı oluyor. Arkadaşlar bu sene sıcaklar çok fazla, yazın şey yaz havası gibi, şu anda kışın ortasındayız, Ocak ayındayız. Yaz havası gibi hava yaşıyoruz. Onun için aslında soğuk olması lazım, şöyle don olması lazım ki bu hastalıklar ölmesi için. Bunlara da şöyle anlatayım. Kanlı basırayı da ilaç, ilaç kullandığımızda var bunun ilacı ama topa ve ağacın e, sürgüne yakıyor böyle. Zarar veriyor yani ağaca. Ağaç zarar veriyor yani ilaçtan daha iyisi tabi soğuklar, don. Donlarda ölüyor. Çocuklar romorku bayağı bir hazırlamış. Saat dörde on var. Ve çıkışta da ve çıkışta da bir taş var tam yolun ortasına da böyle. Tam oraya öyle bir kaymış ki yukarıdan. Kepçe sokmuştuk biz buraya. Tam öyle kay kaymış ki çıkacağımız yere. Onu da bir zincir falan getirdik. Romorku şuraya bir yere çıkarıp o zincirle de asılacağız artık, o taşı bir yerlere götüreceğiz. Böyle bir vlog olsun bakalım. Böyle bir muhabbet olsun. Geçelim. Traktörü çalıştırayım ben de. Bir de oradan devam edelim. Bunları söylemeyi unuttum arkadaşlar. Kepçeyle kepçe getirdim, söylemiştim buraya. Bu şekilde arası dört buçuk metreye beş metreye dört buçuk metre civarında iki çukurun arası. E, çukur kazdırdık. Buraya da incir fidan dikeceğiz. Yakında şöyle on beş yirmi gün içinde dikeceğiz. Çok soğuk gitmediği için havalar. Şu sıralarda köklü fidan diksek zararlı olmaz, güzel olur yani. Bir an evvel toprağa alışır fidan. Traktörü çalıştırayım. Bir saniye geniş açı alayım. Heh, geniş açı alayım. Daha güzel olur.
<laughs> Taş asılacağız diye Çınar da oynuyor. <laughs> Traktörü romorku ileriye bir yere çıkartalım ki ondan sonra devam ederiz asılma işlemine. Tam şuradan çok meyilli bir yer. Yani biraz meyilli. Buradan tam kameradan da görünmüyor aslında. Belli olmuyor. Hep buralar böyle mandaldı arkadaşlar. Şöyle büyük mandaldı. Ya burada traktör gitmesi imkansız şekilde. Ama kepçe işin yerin içine girdi mi yeri böyle güzel oluyor işte. Bu yeri bir dokuzlu yaylı kültivatör çeksen zamanı geldim çekeceğiz nasip olursa. Hep fidan çukur bunlar. Aslında daha derindi. Ama yağmur suyu kapatmış. Biraz da şuradan görebiliyoruz mu? Biraz yukarıdan yamaç bir yer. Su yolları belli zaten. Şuraya bile çamurda olmuş. Bunlar aslında tam kapanmadan bir an önce dikmeli. Hop. Romuk gidiyordu. Burası müsait. Burası güzel. Burası müsait yeri çıkartalım romu. Ondan sonra taş asılalım. Arkaya taş koyalım. Romork orada taş asılırken sorun yaşamayalım romorkla. Yani önüne takacağız, öne altına takacağım, öyle asılacak. Zinciri unutmuşuz ya. Zincir ha şurada. Zinciri biraz şöyle bir takılsın. Orada ayarlarız. Yol böyle işte. Yağmur bayağı bozdu. Bütün her tarafın yağmur suları e, mecburen bu yoldan geçiyor. O kadar yaptırsak fena olmaz. Kepçeyle falan bir şey düzelttirsek güzel olacak ama her taraf buradan geçiyor yağmur suyu. Bizim yerin dahil yağmur suyu bu yoldan geçiyor. Onu düzen yaptırmak lazım ama çok derin olmuş buralar. Hop.
Buradan çok solum acaba ya? Kayarsa artık yolda düzeltiriz. Ben bunu biraz daha gelen traktörle yaklaşık yaklaşık. Oo, burası bayağı bir derin oldu. Tamam. Traktör şimdi yere vurmasın bak. Ağırlığıyla mı vurdu?
Ama bu da ha bu dalgalı dalgalı acaba? Ha orada taştan yani götüreyim madem.
O zaman eder mi?
Bilmez ona.
Anne ben nereye götüremiyorum ben.
Bu da kalsa engel mi?
Ha?
Burada kalsa engel mi?
Yok ya. Burada bir yerde bırakayım ben bunu. Yola da engel olmayacak. Bahçeye de engel olmayacak şekilde. İyi ya burası. Tam yola zarar değil. Bahçeye de zarar değil. Zaten şurada taşlık. Buranın geç, geçim kaynağı ağırlıklı incir. Yani incirden e, son üç yıldır falan çiftçiler güzel para kazanmaya başladı arkadaşlar. Onun için incire biraz ağırlık fazla verilmeye başlandı. İncir bahçelerin dönümlerin fiyatları arttı. Ben yine Geçen sene yapamadım ama bundan sonra artık ne kadar para kazanıyoruz incirden falan. O tür videolarda geçeceğim. Yavaş yavaş kanala yeni içerikler koyacağız. Buralarda iyi frenli traktör güzel oluyor işin doğrusu. Çıkarken ne durumda olacağız? O da önemli ya. Bayağı bir bozulmuş ya. Gerçekten çok bozulmuş yollar, bayağı bozmuş. Yağmur güzel olmuş yani. Römork takalım. Şimdi yol, bayağı bir bozuk bir yol var. Oraya yukarı bir araba çıkalım bakalım. Durum ne olacak? Çıkabilir, çıkamayacağız mı? Bayağı bir bozuk yani yol. dört çarpı dörtte traktör de. Birinci, birinci viteste yani bir tam da buçukta değil. Romorkta fazla yük yok da. İşte e, çok böyle bozuk yani. Yer çok bozuk böyle. Bak. Askıda kalıyor görüyor musun? Patates ben bastım mı? Tamam. Taşı aldığımız yer arkadaşlar bak. Burası tam taşı aldığımız yer. Hadi oğlum. Tamam. Önceden şuradan gelmişler. Şuradan izler belli bak. Şuraya gelmişler. Bayağı bir arası yüksek diye. Yer dik değil ama böyle bozuk işte. Romorku dağıtmayalım da içine gider düşürmeyelim. Ya tek çeker traktörler zor. Buradan geçmek zor biraz. İleride de bir su yolu var. Su yolu bozulmuş bizim böyle. Orayı da küreklerle, çapalarla falan düzelteceğiz. Daha işimiz bitmedi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Çocuklar oraya doğru gidiyor. Oo, burası çok bozulmuş ama. Oraya gidelim bakalım ne durumda. Burayı nasıl yapacağız? Burayı ne yapalım acaba ya? Şöyle dışarıdan. Tam şurada öyle bir olmuş ki. Oo. Orayı göster oğlum.
Tam bizim su yolumuz yerin içine su inmemesi için. Su yolumuz buradan bu şekilde ileriden hafiften sağa dönerek yerin içinden çıkıp gidiyor. Az önceki uğraştığımız yola geliyor. Yani bu su yolunu düzeltmemiz lazım ki yerin içini yarmasın diye. Burayı taşlara falan doldurduk. Tam buradan çıkmayan su şöyle gelmiş gelmiş şuraya aşağıya yerin içine yarmış. Bayağı bir toprağa götürmüş. Şurada belli bak. Bayağı bir toprağa yarmış götürmüş. Bu su yolunu e, bir de kepçe de yeni girdiği için buraya daha da toprak yumuşak kaba olduğundan toprağı daha da götürmüş aşağılara. Daha bayağı bir toprak telefi olmuş. Onun için burayı şöyle bir bastıracağız. Kürekle falan burayı yığacağız. Evet. Toprakla bu kenarı tam zaten suyun çıktığı yer burasıydı. Toprakla burayı yıktık, e, yığdık arkadaşlar. Şöyle şuradan bir küçük de olsa bir, çünkü çok sert orası, kepçenin tam çektiği yer taşlık altı. Anca oradan kepçenin tırnağından ağrı bir açıklık bulabildik. Oradan biraz şöyle parmağım ucundan yolu açtık. Zaten burası tümsek geliyordu. Şurası da çukur geliyordu. Onun için şu tümsek yerden geçemediğinden buradan yol bulup aşağı doğru sel yarıyordu. Şu an için suyun akma tehlikesi bitti. Bu şekilde arkadaşlar. Havada kararıyor, ben bitireyim. İşimiz bitti, eve gideceğiz artık. Kendinize çok iyi bakın. E, karttaki videoları da izlemeyi unutmayın. Bir takı videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.